Topuyla, tüfeğiyle, kanıyla, canıyla verdiği bu mücadelede Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine büyük bir askeri deha ve çok güçlü bir lider olarak çıkışını, çıkışı açısından da ayrı öneme bir sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinde bir dönüm noktası olan Çanakkale Zaferi aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirerek tarihe Çanakkale geçilmez sözüyle yazılmış bir destandır. Bu destanın ardından Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde emperyalizme karşı kurtuluş mücadelesini başlatan ve bağımsız bir devlet kurmayı başarmış olan halkımız tüm dünyanın ezilen, mazlum ve mağdur halklarına örnek olmuştur. Bugün bir kez daha tarihin akışını, akışını değiştiren Çanakkale Zaferi'nde Anadolu halkının verdiği onurlu mücadeleyi saygı ile hatırlıyor. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü ve şehitleri anma gününde vatan topraklarımızın kurtarılmasında canlarını feda eden şehitlerimizi saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Hepinize teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Sayın Vekilim, Sayın Başkan, buyurun efendim.
Çok değerli il başkanım, değerli ilçe başkanım, belediye başkanım, kadın kollarımızın ilçe ve il başkanları, yönetim kurulu üyeleri, gençlik kolları başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, değerli Cumhuriyet Halk Partililer ve basınımızın değerli emekçileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün on sekiz Mart Çanakkale Destanı'nın yüz altıncı yıl dönümünde bu ülkenin varlığı için, bu ülkenin huzuru için, bu ülkenin bağımsızlığı için kefensiz yatan on binlerce şehidimizi rahmetle anıyoruz. Biraz evvel ilçe başkanımız bahsetti. Çanakkale Savaşı dünya tarihinde birçok kırılmalara neden olmuştur. Nedir bunlar? Savaşın uzamasına sebep olmuştur. Cihan Harbi'nin uzamasına sebep olmuştur. Çarlık Rusya'nın yıkılıp yerine e, Sovyet rejiminin gelmesine neden olmuştur. Belki de en önemli sonuçlarından bir tanesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu insanını tanımasına, Anadolu insanının, Türk insanının da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tanımasına vesile olmuştur.
Çanakkale Savaşları için şöyle tabir edilir: Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözüdür. Evet, on sekiz Mart'ta denizden denediler emperyalistler, başaramadılar. Daha sonra karadan denediler, başarılı olamadılar ve belki de insanlık tarihinin en kanlı savaşlarından birisine sahne oldu Çanakkale. Ve ne yazık ki muvaffak olamayan emperyalistler, işgalciler daha sonra aynı boğazdan iki yüz elli bin şehit verdiğimiz Çanakkale Boğazı'ndan ellerini kollarını sallaya sallaya geçmişlerdir. Bu sebeple, bu sebeple on sekiz Mart Çanakkale Zaferi, Çanakkale Savaşları toplumumuza, çocuklarımıza öğretmemiz gereken önemli bir olaydır, tarihi bir olaydır. Evet, orada bir destan yazıldı. Bunu çocuklarımıza anlatmamız lazım. Bu destanın en önemli figürlerinden bir tanesi hiç şüphesiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun bu ülkeye vermiş olduğu hizmeti çocuklarımıza anlatmamız lazım. Bir de şunu anlatmamız lazım. Biz bu kadar bedel ödedik, yüz binlerce şehit verdik. Ancak daha sonra aynı donanma, aynı armada elini kolunu sallaya sallaya payitahtı işgal etti. Bunu da anlatmamız lazım. Ben bu vesileyle bu ülkenin bağımsızlığı için şehit olmuş, gazi olmuş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varlar, ruhları şad olsun.
Çanakkale Savaşı'nda bir kişi dahi kurtul, kurtulmamış, kurtulamamış. Ben de öğretmenlik hayatımda gerek Sünnetçiler Köyü'nde, gerek Akhisar'da Gazi Okulu'nda her sene hemen hemen bu o konuyu sahneye koymuşumdur. Sünnetçiler Köyü, hatta sahneyi çarşaflardan yaparak, halkın oturacağı yeri kalaslardan yaparak o zor şartlarda bunu seyretmişlerdir. Ben de savaşların en büyüğü olarak düşünüyorum Çanakkale Savaşı'nı. Çünkü bir tane asker bile kalmadı. Evet, ruhları şad olsun, şad olsun, şad olsun.
Çok değerli misafirlerimiz, kadın kollarımızın kendi elleriyle hazırladığı şehitlerimizin anısına, şehitlerimizin ruhuna e, pilav ve hoşaf hayrımız vardır. Buyurun, alabilirsiniz. Programımız sona ermiştir. Sağ olun.